HATAY'IN yerel market zinciri olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Elma Market, İskenderun Arsuz'un ardından Belen'de de 3. şubesini hizmete açtı. Oldukça geniş bir alanda müşterilerine hizmet sunacak olan Elma Market'in açılışına Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, AK Parti önceki dönem Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz, iş insanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri, Belen, Arsuz ve İskenderun başta olmak üzere birçok ilçeden davetli katıldı. İş yerinin açılışı öncesinde davetlilere geldikleri için teşekkür eden Yasin Yıldız, halkımıza hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Sayın Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, vekilim, sevgili dostlar, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz da zincir marketlerin aksine yerel marketlerden alışveriş yapılması bölgemiz ekonomisine ciddi katkı sağlayacaktır. Elma Market'i kutluyorum dedi.
Gibi bizim yerel yatırımcılarımızı desteklememiz çok önemli. Her gittiğim ortamda da bizim kendi firmalarımızın desteklenmesi gerekiyor. Yani bugün bütün dostlar, arkadaşlar, Yasin Bey'in çevresindeki bütün arkadaşlar buradalar. Ama sadece açılışta bulunmak yeterli değil. Buradan alışveriş yapmak lazım. Bir de lokasyon olarak gerçekten Belen'de güzel bir bölgede böyle bir yatırım yapmış Yasin Bey. Ki hem bizim üyemiz hem bizim dostumuz ama bu işi gerçekten doğru yapan, layıkıyla yapan ve çok işine özen gösteren bir iş insanı. Burada birçok eleman çalıştıracak.
AK Parti önceki dönem Hatay Milletvekili Orhan Karasayar ise bu tür marketlerin açılması bizleri gururlandırıyor. Yerel marketlerimizin sayısı artmalı ve halkımız da yerel marketlerden alışveriş yapmalı açıklamasını yaptı.
Tabii bizim Hatay'ımız özel, biliyorsunuz. Hatay'ımızın ürünlerinin tamamı özel. Çünkü Hatay'ın doğası, Hatay'ın sıcaklığı, üretenlerin, Hataylı hemşerilerimizin o gıdalara kattığı enerji Türkiye'de değil dünyada bile takdir ediliyor. Ama biz Hataylılar olarak, İskenderunlar olarak kendi memleketimizde yerel ürünlere ulaşmakta zorluk çekiyoruz. Yasin kardeşimiz de bunun bilincinde olarak sizlere o köylerden, taze Samandağ'ından, Yayladağ'ından, Altınözü'nden, İskenderun köylerden üretilen taze ürünleri dalından kopmuş gibi ya da üretildiği anda olduğu gibi sizlere ulaştırmak için böyle bir hizmete karar verdi. Ben kendini tebrik ediyorum.
Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül ise Elma Market'in Fatih Mahallesi sınırlarında açması bizleri memnun etti. Gerçekten buranın bu tür markete ciddi ihtiyacı vardı. Yasin Yıldız Bey'e teşekkür ediyorum dedi.
Elma Market'i inşallah Belen Fatih Mahallesi'nde açılışını yapacağız.
Bu bölge, bu lokasyon market olarak uzun zamandır eksiklik hisseden bir bölgeydi. Yasin abimiz, Yasin Yıldız abimiz aynı zamanda benim de teyzemin oğlu. Kendisine bu ihtiyacı anlattığımızda buraya yatırım yapmak istedi ve bugün inşallah o yatırımı gerçekleştirecek. Hem ürün kalitesiyle, hem ürün çeşitliliğiyle, hem de fiyatlarıyla bölgesinde yerel market olarak hizmet edecek Elma Market'e ben hayırlı işler diliyorum, hayırlı kazançlar diliyorum ve bugün açtığımız inşallah bu işletme hem Yasin abime, hem ailemize, hem memleketimize hayırlı uğurlu olur diyorum.
Hayırlı olması dileğiyle açılış kurdelası kesildi. Davetler daha sonra marketi gezip alışveriş yaptı.
Şimdi ne yapıyorlar?